Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ekin Çadır'dan selamlar, saygılar. Bugün Yozgat Boğazlayan Fehimli Köyü'ne montajımızı bitirmiş olduğumuz çadırımız ona altmış, yan yüksekliği iki buçuk metredir. Çadırımızda iki adet ön ve arkada traktör giriş kapımız mevcuttur. on sağda on solda şeffaf penceremiz mevcuttur. Artı iki adet üçe iki buçuk yan kapımız mevcuttur.
Müşteri memnuniyeti sınırsız. Ellerinize kollarınıza sağlık. Önce Sado dayıma teşekkür ederim. Sonra sana Harday kardeşim ve ekibimize.
Te- Teşekkür ederiz Ömer Bey.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Allah razı olsun Ömer Bey.
Göndereyim de çeken bir.